Bugün sizinle Galatasaray'ın transfer gündemindeki Jhon Arias'ın eksi ve artı yönlerini konuşacağız. Analizimize geçmeden önce kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kariyerine Kolombiya'da başlayan Arias daha sonra Fluminense'ye transfer oldu. Fluminense'deki başarılı performansı sayesinde dikkatleri üzerine çekti. Hızı, dribling becerileri ve etkili ortalarıyla dikkat çeken Arias, hızı ve dribling becerileriyle oyunun temposunu yükseltebiliyor. Topla yakın ilişkisi ve dar alanlarda top sürme yeteneğiyle rakip savunmaları zorlayabilir. Bu yetenekleri sayesinde oyun sıkıştığında bir anda ortaya çıkabilir ve maçı çözebilir. Ayrıca yan çizgide topla buluştuğunda etkili ortalar yapabiliyor. Bu ortalar takım arkadaşlarının gol pozisyonuna girmesini sağlıyor. Kanatlardan yapacağı ortalar özellikle Icardi'nin gol ortalamasını yukarı çekebilir. Arias'ın önemli özelliklerinden biri de ceza sahası içindeki varlığı ve şut becerisi. Sadece asistlerle değil, aynı zamanda golleriyle de takımına katkı sağlayabilir. Ayrıca sağ ayağını daha iyi kullansa da sol kanatta da görev yapabilmesi Okan Hoca'nın elini güçlendirecektir. Arias'ın neleri iyi yaptığını konuştuk. Gelelim eksi yönlerine, yani geliştirilmesi gereken taraflarına. Bildiğiniz gibi hem ligimizin hem de Şampiyonlar Ligi'nin fiziksel mücadelesi yoğun. Arias'ın ligimizde ve Avrupa'da başarılı olması için fiziksel gücünü artırması en önemli noktalardan biri olacaktır. Ayrıca kanat oyuncularından genellikle hem hücum hem de savunma görevleri beklenir. Arias'ın savunma katkıları özellikle Avrupa maçlarında sorgulanabilir. Yani çok fazla savunma yönü gelişmiş diyemeyiz. Öte yandan on milyon euro bonservis bedeli konuşulan ortamda Galatasaray gibi çok büyük taraftarı olan ve sürekli başarı isteyen bir camiada Arias üzerinde psikolojik baskı fazla olacaktır. Arias'ın bu baskıyla başa çıkabilmesi performansı açısından önemli olacak. Başka bir durum ise bazı oyuncularda görülen performansta tutarsızlık, Arias'ın performansı için de geçerli. Arias'ın performansı bazen çok dalgalı olabiliyor. Galatasaray gibi eleştiri kültürü fazla olan bir kulüpte düzenli olarak yüksek seviyede oynaması gerekecek ve eleştiriler olsa dahi işine odaklanarak çalışmaya devam etmesi onun potansiyelini ortaya çıkarmasında önemli bir rol oynayacaktır. Özetle Galatasaray'ın Arias transferini gerçekleştirmesi halinde oyuncunun fiziksel olarak güçlenmesi, savunma görevlerini geliştirmesi, mental olarak daha güçlü olması ve düzenli bir performans sergilemesi önemli olacaktır.